G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın son iş gününde piyasaları incelediğimizde zayıf bir veri takvimiyle karşılaşmamıza rağmen özellikle politika yapıcıların açıklamalarıyla birlikte etkili fiyatlamaların piyasaya hakim olduğunu ifade edebiliriz. Burada Asya piyasalarından başlayacak olursak Japonya Başbakanı Abe'nin beklendiği şekilde parlamentonun alt kanadını feshettiğini ve erken seçim sürecini başlattığını gördük. Buna göre parlamentonun alt kanadı için seçimlerin on dört Aralık tarihinde yapılması bekleniyor şu an için. Diğer yandan Maliye Bakanı Aso'nun yenin geçtiğimiz hafta çok hızlı değer kaybettiğine dair ifadeleriyle birlikte yende değer kazanımları ortaya çıktığını görmüştük. Diğer yandan Asya piyasalarındaki önemli bir gelişme de Çin Merkez Bankası'nın bugün yaptığı açıklamalarda gerektiği takdirde likiditeyi arttırmaya hazır olduğunu belirtmesinin pozitif algıyı ön plana çıkardığını ve genellikle Asya para birimlerinde değer kazanımında rol oynadığını da ifade edebiliriz. Burada Avrupa piyasalarına geçecek olursak, burada Çin'den gelen açıklamaların da pozitif algıyı ortaya çıkarmasıyla birlikte yükselişlerin, borsa endekslerinde yükselişlerin etki olduğunu ifade edebiliriz. Bak, fakat bölgeye ilişkin en önemli gelişme Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin açıklamaları oldu. Burada Draghi enflasyonun giderek daha zorlu bir hale geldiğini belirterek mümkün olan en kısa zamanda enflasyon göstergesinin yükseltilmesi gerektiğini ifade etti. Diğer yandan önceki açıklamalarına benzer bir şekilde bankanın gerektiği takdirde yeni enstrümanlar kullanmaya hazır olduğunu, gereken ne varsa yapılacağı açıklamalarında da bulundu ve bu açıklamalarla birlikte de Euro'da sert değer kayıplarının gözlemlendiğini ifade edebiliriz. Burada yurt içi piyasalara göz atacak olursak BIST yüz endeksinin seksen üç bin seviyesinin üzerine çıktığını gördük gün içerisinde. Fakat şu an için seksen iki bin sekiz yüz otuz dört puanda yüzde sıfır nokta kırklık bir yükselişle günü sürdürdüğünü ifade edebiliriz. İlk seans kapanışı öncesinde Dolar Türk Lirası iki yirmi iki yetmiş seviyesinde hareketini sürdürüyor. Euro Türk Lirası'nda aşağı yönlü hareketler etkili. Draghi'nin açıklamalarıyla birlikte de, e, bu hareket gözlemlendi. iki yetmiş yedi elli seviyesinde şu an için hareketlerin sürdüğünü ifade edebiliriz. Günün öne çıkan fiyatlamalarına bakarsak gün ortasına kadarki süreçte özellikle Draghi açıklamalarıyla zayıflayan Euro ve Asya gelişmeleriyle değer kazanan yen, e, oluş, yenin oluşturduğu parite Euro yen paritesinde yüzde biri aşan düşüşlerin ortaya çıktığını ifade edebiliriz. Diğer yandan burada, e, petrolle ilgili gelişmelere bakacak olursak yirmi yedi Kasım'da gerçekleşecek OPEC toplantısı öncesinde burada yükselişlerin de bir miktar ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Gün ortasına kadarki süreçle ilgili önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.